Şimdi gelin isterseniz bu teorik ufak tartışmadan sonra bazı etik dışı davranışları, bilimsel etik dışı davranışları ve çeşitli örnek olayları konuşalım. Böylelikle çok daha rahat anlayacaksınız. Bunlardan ilki, belki de en sık duyduğunuz aşırmak, yani intihal. Bu etik dışı davranışın çerçevesini ne belirliyor? Bir kere başkasının verilerini, çalışmasını hiçbir atıf yapmadan kısmen veya tamamen almak veya sunmak. Aslında sizin mesela sınavlarda kopya çekerek yaptığınız etik dışı davranış, özü itibariyle bir uzman olarak aşırmak davranışıyla çok uyuşur. Ya da başkasının hipotez aşamasındaki fikirlerini aşırırsanız, sen kendinizinmiş gibi fikir davranır ve bunun için çalışmalar yürütebilirsiniz. Veya Türkiye'de de sıkça karşılaşılan bir aşırma davranışı olarak yabancı dilden birebir tercüme yapıp kendiniz yazmışsınız gibi o kitabı, o yayını yayınlayabilirsiniz ki bu da intihale örnek olarak verilebilir. Bir başka etik dışı davranış da sahtecilik. Bu genellikle sunulan bir belgeyi gerçeğe aykırı düzenlemek ya da belgeyi değiştirmek, gerçeğe aykırı olan bir belgeyi, veriyi bilerek kullanmakla gerçekleştirilir. Veya hiçbir araştırmaya dayanmayan veriler üretip bu verileri raporlamak ve yayınlamak şeklinde olur. Yapılmamış bir araştırmayı yapılmış gibi göstermek de gene sahteciliğin ürünleri arasındadır. Bir örnek olayımız var şimdi. İsimler tamamen kurgudur arkadaşlar. Bu örnek olayda Adil bir araştırma kuruluşuna Türkiye'deki insan kaynakları uygulamalarını tanımlamak üzere bir proje teklifi verir. Teklifi kabul gören Adil bir yıl boyunca yoğun çalışarak projesini tamamlamak üzere neredeyse Türkiye'nin bütün bölgelerini dolaşır. Ancak tüm çabalarına rağmen iki bölgeden çok sınırlı sayıda veri elde eder. Elindeki veriler bu bölgedeki uygulamaların tanımlanabilmesi için sayıca yeterli değildir. Adil, yaptığı incelemede aslında bu iki bölgeden elde ettiği sınırlı sayıdaki verilerin birbirinden çok da farklı olmadığını fark eder.
Proje teslim süresi sona ermekte olan Adil, bu bölgelerden elde ettiği sınırlı verilere dayanarak kendisi yeni veriler üretir. Bu şekilde ilgili bölgelere ilişkin anlamlı bir tanımlama yapabilecek sayıda veriye ulaşan Adil, raporunu tamamlayarak araştırma kuruluşuna teslim eder. Şimdi bu durumda Adil hangi etik dışı davranışı gerçekleştirmiştir? Sizlerin de kolaylıkla tahmin edeceğiniz gibi Adil sahtecilik davranışını gerçekleştirmiştir. Bir başka etik dışı davranışımız çarpıtma. Çarpıtmada araştırma kayıtlarını ve verileri zarar vermek, araştırmada olmayan yöntem, cihaz ve materyalleri kullanmış gibi göstermek, araştırma hipotezine hiç uymayan verileri değerlendirmeye almamak, çıkarmak, ilgili teori varsayıma uydurmak için verilerde, sonuçlarda oynamak bir çarpıtma etik dışı davranışıdır. Bir diğeri duplikasyondur. Duplikasyon aslında kolaylıkla tespit edilebilir uzun dönemde. Kısa dönemde siz araştırma sonuçlarınızı birden fazla yerde yayınladığınızı sanırsınız. Ama aynı camia içinde olan uzmanlar grubu yenilikleri, çıkan yayınları takip ettikleri için yaptığınız işin bir duplikasyon olup olmadığını en kısa zamanda tespit ederler ve zaten meslekte yükseltmelerde de duplikasyon yaptıysanız bu sizin için sıkıntı oluşturur. Gerçi bütün diğer etik dışı davranışların tespit edilmesi mümkündür ama duplikasyon özelinde bu çok daha rahat izlenebilir. Bir diğer etik dışı davranışımız dilimleme. Burada bir araştırmayı, saha araştırmasını yaparken kimi zaman kaynakların yetersizliği nedeniyle birden fazla araştırma sorusu sürece dahil olabilir. Ancak tek bir araştırma sorusuyla yola çıkıp sonra bu araştırma sonuçlarını bütünlüğü bozacak şekilde parça parça ayırıp yayınla çevirmek dilimleme davranışı olarak görülür ve bu da bir etik dışı davranıştır.
Bir diğeri haksız yazarlık. Türkiye'de özellikle belli grup uzmanlar arasında kendi grup üyelerini korumak amacıyla ve onların yükselmesini sağlamak amacıyla sıklıkla kullanılan bir yöntemdir haksız yazarlık. Çalışmaya aktif katkısı olmayanları yazarlar arasında göstermek veya aktif katkısı olanları da yazarlar arasında göstermemek bunlar içinde yer alır. Bunda mesela işte hiçbir katkısı olmadığı halde sırf belli nedenlerle bir gruba dahil olan kişiyi ilk isim yaparak meslekte yükselmesini sağlamak örnek olarak verilebilir. Gene hiçbir yani her türlü katkıyı sağlamış olan asistanların sürece veya öğrencilerin yazarlar arasında gösterilmemesi de bir başka etik dışı davranıştır. Gene tamamen kurgu isimlerle bir örnek olayımız daha var. Doçent Karlı ile aynı anabilim dalında görevli araştırma görevlisi Öz bir kongrede sunulmak üzere ortak bir çalışma yapmaya karar verirler. Çalışmanın başından sonuna kadar gerek çalışmanın tasarımı, gerek analizi, gerekse yorumlanması aşamalarında Karlı ve Öz birlikte çalışırlar. Çalışma neredeyse sona ermek üzereyken bu kişiler kişisel bir nedenden dolayı çatışırlar ve Karlı başka bir üniversiteye geçer. Öz bir süre sonra çalışmaya daha fazla uğraşmadan son şeklini vererek sadece kendi adını koyar ve daha önce planlanan kongrenin tarihi geçmiş olduğundan farklı bir kongreye bildiri olarak gönderir. Şimdi buradaki etik dışı davranış yukarıda saydığımız etik dışı davranışlardan hangisine uymaktadır diye sorduğumuzda, evet, sizin de tahmin edeceğiniz gibi haksız yazarlık etik dışı davranışı bu örnek olayda görülmektedir. Şimdi de gelin uzmanlığa geçiş aşamasında olan siz öğrencilerde rastlanan etik dışı bazı davranışları konuşalım. Bu bir araştırmaya dayalı veridir. Kaynak gösterilmeden alıntı yapılması. Bu kendinden önce yapılmış olan çalışmalardan yararlanması ne kadar doğalsa bir uzmanın bunu alıntı yapılan kaynağı göstermesi de o kadar zorunlu şekilde yapmalıdır. Bu alıntı kaynak eserden alınmış bir bilgi olabileceği gibi herhangi bir düşünce de olabilir.
Gene aynı şekilde başka bir kaynaktan alınmış resimlerin de altına kime ait olduğu yazılmalıdır. Bu durum hatta çeşitli telif hakları nedeniyle ciddi zararlara da sokabilir uzmanı. Bunun yanında aslında bu kaynak göstermeden alıntı yapmak öğrencilerde kopya olarak da nitelendirdiğimiz bir etik dışı davranıştır. Bir diğer etik dışı davranışımız internetten erişilen bilgileri doğrudan vermeniz hali. Bu genellikle bloglardan, çeşitli ödev forumlarından, Wikipedia'dan gibi kaynağını bilmediğiniz, doğru olup olmadığından emin olmadığınız verileri alıp ödevlerde, tezlerde kullanmanız halidir. Bu her ne kadar sürecin parçası olan uzmanlar tarafından kontrol edilmeye çalışılsa da bunun her zaman izlenmesi imkansız. Çeşitli programlar bile oluşturuldu bunun izlenmesi nedeniyle. Özellikle Türkiye'de yüksek lisans düzeyinde çok arttığı tespit edildi. Doğru kaynağı belli olmayan verinin. Bu aslında bireyin biraz kendisiyle ilgili bir mevzu. Bütün etik dışı davranışlar öyle. Siz mesleğinizi ne olarak görüyorsunuz? Siz mesleğinizi sadece bir diploma kağıt parçası olarak mı görüyorsunuz? Yoksa siz mesleğinizi insana faydalı olabileceğiniz, toplumsal olarak bir anlam üretebileceğiniz, bireysel olarak da kendinizi geliştirebileceğiniz, olgunlaştırabileceğiniz bir vesile olarak mı görüyorsunuz? Burada bu çok önemli. O yüzden bütün etik dışı davranışlar burada sayacağım aslında tamamen teorik. Bunları yapıp yapmama hali sizin uzmanlığınıza duyduğunuz saygıyla, önemle çok ilişkili. Burada eski bir araştırmada verilen bilgi olduğu için şimdi bu genellikle kopyala yapıştır şeklinde ilerliyor. Birkaç kaynaktaki bilgilerin fotokopilerinin alınarak montaj yapılıp tez olarak verilmesi de araştırmada tespit edilmiş.
Bir diğeri başkası tarafından hazırlanmış olan tez, seminer, ödev gibi çalışmaların kendi çalışması gibi sunulması veya para karşılığı bunu yaptırmak. Bunu yaptırabilirsiniz. Gene hiçbir engel yok. Bu aslına bakarsanız bu sınavları, ödevleri değerlendiren uzman danışmanlarınız açısından da bir yere kadar izlenebilir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, etik dışı davranışlar bireyin kendine olan saygısıyla çok ilişkili. Siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Bir birey kendini ne kadar yetersiz görüyorsa o kadar çok çalma eğilimi içine girer. Bu eğilim içine girdikçe de yetersizliği artış gösterir. O nedenle ilk derslerde de tartıştığımız gibi neden üniversitedesiniz? Buradan nasıl bir anlamla çıkmak istiyorsunuz? Birey olarak özellikle. Bence bunu tartışmanın tam zamanı, tam da konusu. Her ne kadar biraz evvel Confucius'un deyiminde, sözünde söylediğimiz gibi zorla bir şeyler yaptırılabilir ama bunlar geçici değişiklikler sağlar. Siz ya da buna gerçekten inanmayan, mesleğine gerçekten inanmayan bireyler fırsatını bulduğunda gene bu çalma davranışını gösterir. O nedenle siz lütfen kendinize şu soruyu sorun. Ben nasıl bir uzman olmak istiyorum? Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgilerimle.